Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir videoya öncelikle hoş geldiniz. Günaydınlar diliyorum. Sesimden de anlaşılacağı üzere hastaydım. Bundan dolayı e, video çekemedim. E, ondan dolayı kusuruma bakmayın. Bu arada video gelecek. E, bunun haricinde bir tane daha video gelecek. Çok çok güzel bir video gelecek. Çekilişle beraber gelecek. E, hem benim hem de sizin kazandığınız bir video olacak. E, bundan dolayı bir sonraki atacağım videoyu beklemede kalın. E, bildirimini açmayı unutmayın. E, kanalda abone olursanız çok sevinirim. Gelelim günün ilk konusuna dostlarım. Zorba Onur'un yaptığı e, protein tozunun saçma olduğu, protein tozunun gereksiz olduğu, e, protein tozu yerine opsiyon olarak gıdaları tüketmenin daha mantıklı olduğu yaptığı bir TikTok üzerinden video var.
Kanka şimdi şöyle bir olay var. Protein tozu dediğimiz şey sonuç olarak bir peynir altı suyu. Peynir altı suyu sana V P C seksenden örnek verelim. V P C seksen bir peynir altı suyu kullanılan bir protein tozunda whey'de senin alacağın protein bir ölçekte vücuduna işleyeceğin, işine yarayacak protein on yedi gram, on sekiz gramdır. Hani yirmi dört gram yazıyor ya orada, ona B C A ekliyorlar, glutamin ekliyorlar, glisin ekliyorlar, kreatin ekliyorlar. Hani onu sizin gö-, bizim gözümüze şişiriyorlar.
Şimdi bu açıyla yaklaştığımız zaman yani B Caa gereksiz, multivitaminler gereksiz, omega üç gereksiz, çinko gereksiz, magnezyum gereksiz, e, diğer tüm gıda takviyelerinin tamamı gereksiz dememiz gerekiyor. Çünkü yani bu mentaliteyle, bu bakış açısıyla yaklaşacaksınız. Siz sitrulini karpuzdan da elde edersiniz. Siz çinkoyu kabak çekirdeğinden de elde edersiniz. Siz omega üçü doğal olarak balıktan da elde edersiniz. Zaten bunun mantığı, yani gıda takviyesinin mantığı bir, hızlı olması, iki, pratik olması. Tamam aynı şeyleri ifade edebilir ama pratik olması da önemli. Üç, sindirilebilirliği kolay olması. Yani ben bu düşünceye, bu fikre kesinlikle katılmıyorum bu arada. Bir diğer konumuz ise dostlarım, Ozan, Ozan Workout hesabına, yani Ozan'ın yaptığı bir video var. TikTok üzerinden yaptığı bir paylaşım var. Yerli versus ithal ham madde ile kıyasladığı bir videoyu paylaşıyor. Hatırlarsanız ben de yakın bir zaman zaten bununla YouTube'da alakalı bir video yapmıştım. Tabii ki sadece yerli bir ham madde değil, birçok markayı topladım. Bu markalar arasında Option da vardı, yerli ürünler de vardı, Torque da vardı, Hardline de vardı, Bigjoy da vardı. Yani kısaca birçok markayı ele aldığımız bir e, video konsepti olmuştu. Gel gelelim ki tabii ki cahillikte sınırı yok. Elinde telefon olan tabii ki de bu supplement dünyasında bir yorum hakkı sahip olduğunu düşünüyor ve kendi edindiği tecrübeleri olması da bilgi sunmaya çalışıyor. Burhan Bulut adlı bir arkadaşımızın yaptığı TikTok üzerine bir açıklama var. E, yaptığı birinci açıklamayı videoyu kaldırmış. Gene bu şekilde bir video yapmış. İşte sen o markayı savun, işte sen o markayı işte övebildiğin kadar öv. Biz en iyisini, biz en doğrusunu biliyoruz gibisinden bir açıklamalar yapmış.
Evet arkadaşlar selamlar. Biliyorsunuz ki sizlere daha öncesinde paylaşmış olduğum TikTok'ta ithal V
Ee, burada yaptığı kıyas ne biliyor musunuz? Ürünü karıştırıyor ve diyor ki karışması iyi falan filan, tamam. Ee, bunun V P C seksen ile alakası yok. İçinde silikon dioksit varsa karışır. Her Türk ham madde üreticisi kötü değil. Ee, ham madde ülkeyle alakası yok bunun, yani üreticiyle alakalı var. A kalite üretici var, B kalite var, C kalite var. Yani hepsi kötü demek olmuyor bu. Ee, ek, ek olarak senin ürününde o kadar fazla silikon dioksit var ki suya attığın gibi zaten karışması gerekiyor. Başkası koysa yine aynısı olacak yani. Bunun ham maddeyle bir alakası yok. Yani bilmediğin konu hakkında bence elli tane video çekmene de gerek yok. Ya zaten bu arkadaşa göre muhtemelen evrendeki en iyi ham madde Samanyolu galaksisinin en iyisi Hiq'dur.
Yani kendisinin zaten yaptığı açıklamalar, işte ne bileyim direkt nefret kusma tarzındaki yaptığı yorumlar sanırsam bir markanın ya sponsorluğu altında, Protein de galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ben açık konuşayım. Eğer bu videoyu da kendisi izliyorsa yaptığın şey yanlış. E, yaptığın yorumlamalar yanlış. E, kendisi de bir daha önceden de bana aynı şekilde bir açıklama yapmıştı. E, ben kutu tasarımını e, farklı bir markaya benzeterek ona bir videoda yorum yapmıştım. Fakat kendisi direkt nefret kusmaya, direkt marka savunmaya, direkt atak yapmaya geçti.
Kanka sen ne konuşuyorsun ya? Senden hani doktoru bırak A T T bile olamazsın. İki yıllık kazanamazsın.
Adam bana geçip, benim karşıma geçip diyor ki senden A T T bile olmaz. Yani, yani. Yani muhtemelen bu arkadaşların ya cirosu düşük ya da satış yapmıyor ya da buna benzer bir durum var. Bundan dolayı yakınıyorlar ve hani nefret kusup insanlara sallamaya çalışıyorlar. Ben bunu çocukça buluyorum. Ee, aynı klasmanda olduğumuzu da düşünmüyorum açıkçası. Bu videoda buna son bir kez yorum katıyorum. Daha da katmayacağım. Yerli, ithal. Aralarında fark var. Bariz bir fark var. Biyo yararım farkı var. Karışım farkı var. Ben, ben olsam ne alırıma geleceksek eğer. Arkadaşlar ben gider Weider alırım. Ben gider Optimum alırım. Ben gider Multipower alırım. Ben gider şu an yerli alacaksam Hiq alırım. Yerli alacaksam, İran'dan yerli alacaksam Hardline alırım. Yine yerli alacaksam, yani ithal bir şekilde yerli alacaksam yine gider supplementlar nokta com Whey protein alırım. Bir şeyleri artık anlamanız lazım. Yani buna böyle malı anlatır gibi bak bu, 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 bak bu yerli, bak bu ithal, bak bu biyo yararım, bu emilim, bak vücudum bununla bunu emecek, bunda bunu emecek. Yani atomu parçalamıyoruz ki niye anlamıyorsunuz? Ben bunu gerçekten anlamıyorum. Geçelim bir diğer konumuza dostlar. E, tam kampanyanın yapılacağı vakit e, Take hiq e, sayfası kapatıldı. E, sanırsam bir spam ya da e, şikayet altına mı alındı, ne oldu bilmiyorum. E, hem Resul hem de Yahya abimiz üzerinden paylaşımlar yapıldı kendi hesaplarından. Uğraşıyorlar ve kapatmaya çalışıyorlar. E, muhtemelen açılacaktır ama e, özellikle kampanya dönemine denk gelmesi ve bu şekilde <laughs> uğraşılması bana birazcık komik geldi. Yani demek ki bazı artık firmalar mı ya da ya da üreticiler mi e, sanırsam çekemiyorlar ve kapatmaya tenezzül ediyorlar. Şimdi gelelim değineceğimiz son konu. Yine burada Onur'un yaptığı bir video var. Ozan'a istinaden verdiği bir cevap var.
Çünkü protein tozu bir öğün olarak geçiyor. Dolayısıyla
Aynen kanka şey Ozan'ım, protein tozu bir öğün olarak geçiyor. Zaten kusursuz bir öğün proteinden oluşuyor. Protein, protein, protein. Mükemmel bir öğün. Sen beş öğün protein öğün al. Hiq Pro kullan seksen.
E, protein tozu bir öğün olarak geçiyor diye bir e, video yapıyor Ozan. Ve buna istinaden de Onur diyor ki evet protein, protein, protein işte mükemmel bir ürün sanki, sanki protein oluşur diyor. Bunu da şöyle bir açıklama yapmak gerekiyor aslında. Evet, kusursuz bir pro, e, öğün proteinden oluşmuyor. Tabii ki de karbonhidrattan, işte yağdan, zımbırtıdan, birçok şeyden, yani detaylı bir şekilde bir makro besinden oluşuyor diyebiliriz. E, fakat şöyle düşünmek lazım. Sabah kalktınız, geç kaldınız. Atıyorum işe geç kaldınız, işe gidemeyecek, işe gideceksiniz. E, ya kahvaltı yapacaksınız, geç kalacaksınız ya da e, opsiyon bir şey bulmanız lazım. Bakın e, protein tozu aslında bu tür konularda da çok mantıklı kullanılabilecek bir gıda takviyesidir. E, bu anlamda evet, iki ölçek, iki scoop e, protein tozu artı sütle beraber bir öğün oluşturabilirsiniz. Evet, bakın hem tokluk hissiyatı hem de güzel bir amino asit profili geldiği için sizin vücudunuza e, bir nebze de sizin e, öğününüzün karşılanmış olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle düşünün, iki tane birey ele alalım. Bu bireylerden bir tanesi e, güne poğaça, meyve suyla başlıyor. Bir arkadaşımız da var. O da bahsettiğim gibi işe geç kalmış. iki scoop protein tozu ve dört yüz milim sütle beraber bu şekilde hazırlayıp içiyor. Şimdi bu iki arkadaşı ele aldığımız zaman sizce gerçekten de işte protein, protein, protein diye ele aldığımız arkadaş poğaçacı arkadaş mı daha iyi bir şekilde bir öğün ya da besin yapmış olacaktır? Ya da diğer arkadaşımız bu protein tozuyla yola koşarak giden arkadaşımız mı daha iyi bir öğüne güne başlamıştır? Tabii ki de bunu sizin kararınızı sunmanızın çok büyük mantığı yok. Bu arkadaş elbette ki daha çok iyi bir şekilde kaliteli beslenmiş olacaktır. Güne bu şekilde daha iyi bir şekilde başlamış olacaktır. Protein, protein, protein ya da işte ne bileyim protein tozu zarttır, zurttur. Ya bunları bırakın. <laughs> Gerçekten de şunu görüyorum ki TikTok'a neden içerik üretmediğimi hani anlayabiliyor musunuz? Evet dostlarım, konularımız bundan ibaretti. E, Genel olarak birkaç konuya değinmiş olduk. Peki siz bu değindiğimiz konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi beyan etmeyi unutmayın. Supplement içerik üretici aralarında A kişisini ya da B kişisini bence aramayın. Çünkü aralarındaki en iyisi olan benim.